Şimdi vay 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 diyor buradaki Kumlucalı bir kardeşim. Ben de açıyorum, bakıyorum şuna. Abi böyle güzellik var mı ya? Şuraya bak ya.
Öncelikle 4. FoodFest Gastronomi Festivalimizin ilk hasadını bugün burada başlatıyoruz. Kumluca Belediye Başkanımız ve Ziraat Odası Başkanımız ve burada çalışma arkadaşlarımızla beraberiz, basınımızla beraberiz. Antalya'mız biliyorsunuz turizmin yanı sıra verimli topraklarıyla, tarımla da ilk sıradadır. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak 21 halimiz 1938 tüccar ve komisyoncusu olan, Türkiye'nin birinci sırada işlem hacmi olan bir il olarak aynı zamanda Antalya'mızın turizmin yanı sıra tarım dediğim işte Kumluca'da pilot bölge, çiftçi kart dahil olmak üzere yerelden kalkınma projemiz dahilinde çalışmalar yaparken bir taraftan da düşündük ki bu mottomuzda tarladan sofraya, Antalya'dan dünyaya diye 700 bin yatak kapasitesi olan Türkiye'mizde de Antalya'mızda şeflerimizin olduğu ve yurt içi yurt dışından gelen Michelin şeflerle beraber bu gastronomi ile ilgili tüm hem belediye başkanı arkadaşlarımızla ve danışma kurulu arkadaşlarımızla beraber karar aldık.
Ne düşünüyorsun bu gastronomi şenliğiyle ilgili?
Evet, FoodFest Antalya'dayız. Dördüncüsü düzenleniyor. İnanılmaz güzel bir festival. Her sene çağırıyorlar. Her sene yarışmaları sunuyorum. Her yarışmada oteller yarışıyor, sonra üniversite öğrencileri yarışıyor ve her yıl bir başka güzel. Her yıl bir başka güzel oluyor. Bu yıl da alanı daha büyütmüşler. Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğe tebrik ediyorum gerçekten. Eskiden böyle daha dar bir alandaydı. Şimdi o kadar güzel büyük bir alana yayılmış ki tebrik ediyorum. Onun dışında lokal şefler muhteşem tabaklar çıkarttı. Yarın da üniversiteler yarışacak. Acaba neler yapacaklar bilmiyorum ama şöyle bir sır vereyim size. Genelde profesyonellerden daha iyi tabaklar çıkartıyor yarışmacı Öğrenciler, üniversite öğrencileri. Genelde jüri üyeleri sonradan benim kulağıma söylüyor bunu. Siz de fazla duyurmayın bunu. <laughs> Söylediğimi söylemeyin.
Tamam peki.
<laughs>
<laughs> Peki. Şimdi şef ne demek? Aşçı ne demek? Bana bunu bir söyler misin?
Tamam. Şimdi benim title'ımda televizyon programcısı, sunucu, şef yazıyorlar. Diyorum ki şef yazmayın. Çünkü ben şef değilim. Ben televizyonda anam babam usulü yemek yapan bir aşçıyım. Yani aş yapan bir insanım. Yani yemek yapan bir insanım. Şef başka bir şey.
Nedir şef?
Şimdi şef şöyle. Hani orkestra şefi gibi düşün. Her şeyi organize edecek, satın almayı organize edecek, insan ilişkilerini organize edecek, çıkan tabakları organize edecek, menüyü planlayacak. Yani şef dediğin şey gerçekten çok kapsamlı bir şey aslında. Sadece yemek yapan şef olamaz. Onun için ben kendimi hiçbir zaman şef adlandırmıyorum.
Çoğu da şef değil o zaman.
Onlar onlara kalmış. O polemiğe girmeyeceğim. Sokamayacaksınız beni o polemiğe.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz.
Bilindik en meşhur balığı Laos'tur. Bir de bizde Brida Laos. Şimdi biz de bunu bir de şey yapıyoruz abi. Bir peçete alabilir miyim? Peki abi maşa. Maşa. Bir maşa alayım abi. Tamam.
Sağ ol abi. Bir de limonu ayarla. Şimdi bizde fazla narenciye olduğu için bizim bir annelerimizin, babaannelerimizin yaptığı bir tarif vardır. Bir de Laos piştikten sonra biz zeytinyağı alabilir miyim biraz?
Sonra
Sonra balığı çekeriz. Çok az koy abi. Tamam. Yağ yağsın istemiyorum.
ama zeytinyağsız olmuyor.
Yüzde sızma zeytinyağı.
Şimdi senin Mehmet Bey, bu mutfağın ben fabrika gibi görüyorum. Hele tam tamına başladığı zaman herkes bir sürü sipariş veriyor değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim, bu akşam 500 kişiye servis veriyoruz ama şöyle söyleyeyim. Bekir abi gelir misin? Mesela soralım sebebini. Bekir abi kaç yıldır beraberiz? 35. 35 yıldır beraberiz. Şimdi bu tarz abilerimiz...
Sen 35, 36 var mısın?
Abi ben 42 yaşındayım. Şimdi bu abilerimiz sayesinde zaten o akışı çok iyi yönetebiliyoruz.
Antalya'nın en lezzetli balığı Laos.
Laos bizde çıkan zaten 3-5 tane balıktan birisidir.
Olmazsa olmaz.
Laos,
Girida.
yani adı Girida, kılıç balığı, dil balığı, taş barbunu. Onun dışında başka bir şeyimiz yoktur doğru düzgün.
Ama en önemlisi de çıkanların arasında kuzu.
Yok. Kuzu bizde makbul bir balık değildir. Sebebini söyleyeyim. Biz kuzuyuz.
Ya burada olmuyor yani.
Hayır, hayır. Kuzu Antalya'da sevilmez. Çünkü Antalyalı balığı pişmiş yer. Kuzuyu pişmiş yediğinizde istediğiniz kalite çıkmaz. O yüzden onu çiğ yemelerini tavsiye ederiz biz. Ama Antalya'da biz kuzunun pilakisini yaparız. Pilaki yaparız kuzudan. Burak'cığım alayım. Şunu yağını kısar mısın?
Tabii böyle olmuyor değil mi? Sen buna daha bir sürü şey katıyorsun herhalde.
Yok.
Servisi başka, yapılan şey başka.
Tabii o başka. Burak tutar mısın? Şöyle bizde gördüğünüz gibi narenciye fazla olduğu için
Neden yaptın onu?
bu hem bir tatlılık, karamelizelik, bir de bir ekşilik verecek. Daha sonra da bademle beraber sunacağız.
Vallahi Mehmet Bey teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Harikasın.
Biz aslında bu festival ile iki büyük gücümüzü, Antalya'mızın lokomotifi olan tarımı ve turizmi gastronomiyle birleştiriyoruz. Antalya'mızın verimli topraklarında yetiştirilen eşsiz ürünlerini yerli yabancı 27 milyona ziyaretçimiz ve vatandaşlarımızı bir araya getiriyoruz. Çiftçimizin alın teriyle yetiştirdiği ürünleri dünya mutfağında başarılarını kanıtlamış ödüllü şeflerle gastronomi dünyasına sunuyoruz. Şehrimizin sadece denizi, güneşi ve mavisiyle değil, yerel mutfağının cazibesiyle de tercih edilir hale getiriyoruz. Antalya'mızı ziyaret eden misafirlerimize deniz, kum, güneşin yanı sıra piyazımız, serpme böreğimiz, kabak tatlımız gibi birçok yöresel ürünümüz de hafızasında yer bıraksın istiyoruz. Nasıl ki Roma için sadece tarihi eserleri değil, pizzası, dondurması, tatlısı mutlaka denenmeli deniliyorsa, Antalya'mıza gelen ziyaretçinin de zengin mutfağımızdan, tropikal ürünlerimizden, 19 coğrafi işaretli ürünümüzden muhakkak bir kısmını tatsın, bilsin istiyoruz. Antalya'nın saklı kalmış lezzetlerini, yerel ürünlerini, otel, restoran gibi işletmelerimizin menülerinde yer vermeli, yerel ürün zenginliğimizin tanıtımını her platformda ağırlık vermeliyiz.
Bir kez daha FoodFest Antalya'da olmaktan çok mutluyuz. Antalya zaten Türkiye'nin bütün turizm yükünü çekiyor. Ama gastronomiyi de aynı seviyeye getirmek çok önemli. O yüzden Sayın Belediye Başkanımızın Sözen Organizasyon'la birlikte yaptığı FoodFest Antalya'ya biz de elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışıyoruz. Burada ürün var, kültür var, turizm zaten var. O yüzden gastronominin gelişmesi için balık var, doğru balık var.
Balık var.
O yüzden gastronominin gelişmesi için inanılmaz fırsatlar da var aynı zamanda.
Peki Somer Şef ne yapıyor? Yani tamam program bitti, Somer Şef de gidip yatıyor mu? Ne oluyor? Neler yapıyor?
Yok abi, program bitti mi? Ben de yatmak falan yok. Benim 4 tane restoranım var Avustralya'da. Bir tane İstanbul'da var zaten. Onun haricinde projelerimiz var, danışmanlıklarımız var. Bu sene Dubai'de inşallah bir şeylere başlıyoruz. Londra için görüşmelerimiz sürüyor. Sizin çok ilginizi çekecek bir şey, Sydney Fish Market'ta Güney Yarımküre'nin en büyük balık pazarı açılıyor. Ve onun içinde de kömür lisansı olan tek balık restoranı bizimki. Yani Avustralyalılara Türk usulü balık yedirmek istiyoruz. Her şey kömürde pişecek. Daha küçük balıklar, onlar daha büyük okyanus balıklarını tercih ediyor. Çok güzel bir balık konsepti yapıyoruz. O zaten bayağı bir zamanımı alıyor. Herhalde program biter bitmez de direkt gidip onu yapmaya başlayacağız.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cengiz Bey, şimdi bu organizasyonla ilgili bize biraz böyle bilgi verir misin?
Bu yıl dördüncüsü Antalya Food Fest'in. Biliyorsunuz festivaller uzun yıllarda kimliklerini bulurlar ama kısa sürede kimliğini bulan ve gerçekten çok güzel bir festival oldu. Katılım çok iyiydi. Halkın katılımı olsun, bölgesel esnafın katılımı olsun, hepsi çok iyiydi. Ve eminim ki Türkiye'de artık gastronomi festivalleri çok çoğaldı. Ama bunların içinde parlayan yıldızlardan bir tanesi de belki de işte Antep, Adana daha önce başlamış bir festival ama Antalya önümüzdeki yıllarda bence onları da geçecek bir festival oldu. Herkesin buluşma noktası oldu. Çok keyifli bir festival süreci geçiriyoruz.
Peki Manavgat Festivali vardı. Sizlerin de orada olduğu ve çok da güzel geçti o da. O da birincisiydi.
Evet, o bebekti. İnşallah 3. 4. yılda o festivalde artık iyi festivaller arasında oturacak. Önümüzdeki yıl onu da işte Manavgat Belediye'mizin desteğiyle devam ettireceğiz. Ama burada Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin çok büyük çabalarıyla hakikaten çok başarılı bir festival geçiriyoruz.
Turizm için yapılıyor değil mi bunlar aslında?
Ya hem turizm için, şehirlerin marka olması için ve aynı zamanda böyle büyük şehirlerde yerel halk için de, yerel halka ve yerel halkın da kendi lezzetlerini tatması için de önemli. Türkiye'nin her yerinden katılım var burada. Yarışmacılar var, dünya lezzetleri, dünyadan şefler var. Aslında yerel halk için de çok önemli ama genelde şehirler marka olması ve turizm için daha da önemli.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şu an Antalya'da olduğumuz için çok mutluyuz. Her sene gerçekleşen festivalde bu sene de yer aldık. Her sene daha keyifli ve daha güzel halde büyümeye devam ediyor festival. Biz de kendi programlarımızdan fırsat buldukça bu tarzda gastronomi festivallerine katılmayı, buralarda yer almayı amaçlıyor ve mutlu oluyoruz.
Peki ne yapıyorsun?
Ben şu an TRT belgeselde yayınlanan Lezzet ile Birlikte isimli programa devam ediyoruz.
Neler yapıyorsun?
Dünyanın birçok yerine dolaşarak Türk mutfağının lezzetlerini dünyaya tanıtmak, dünyadaki benzer olan lezzetlerin de cross bir çalışması içerisindeyiz. O yüzden Türk mutfağını dünyaya Şimdi anlatıyorum size.
Neler var? İçerik nasıl bir şey? Evet.
Türk mutfağını dünyaya tanıtmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam ediyoruz.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gökmen Sözen'in yaptığı bütün organizasyonlar tam 5-5 benim için. Zaten elini attığı şehre virtüöz gibi canlılık getiriyor. Şehre çok büyük faydası oluyor bu organizasyonun. Festivaller hakikaten o bölgede, o yörede üreticiye, tüketiciye, halka, herkese bir canlılık getiriyor.
Peki neler yapıyorsun? Programların devam ediyor. Güzel bir restoranın var. Neler yapıyorsun bu ara? Biraz da ondan bahseder misin?
Şimdi devlet beni bu yaşa kadar getirdi. Ben askeri okulda okudum, yatılı. Kuleli Askeri Lisesi, Karabağ Okulu. Ve 25 yıldır Trilye Restoranı işletiyorum. 25 yıldır Ulusal Gazete'de ve televizyonlarda program yapıyorum. Gazetede köşe yazıyorum. Bildiklerimi aktarıyorum şu anda. Yani o nedenle televizyona devam ediyoruz. Gazetede devam edecek. Üniversitede derslere giriyorum. Restoran zaten Türkiye'nin en iyi balık restoranlarından bir tanesi. Deniz olmayan Ankara'da tabii bu işi yapmak çok zor ama çok şükür hep zirvede kalmaya devam ediyoruz.
Peki senin verdiğin bilgiler çok değerli bilgiler. Ben çok büyük bir şeyle izliyorum seni zaten. Takip de ediyorum. Ama baktığım zaman çok değerli şeyler, çok bilgiler veriyorsun. Bunları kitap halinde bir şeyler daha da iyi bir kitap, bir şeyler düşünüyor musun?
Tabii tabii şu anda 6 tane kitabım var benim piyasada.
Ya daha da hayır.
Devam edeceğiz tabii. Durmak yok. Durduran düşersin bu işlerde. Bir de yenilenmeyen her zaman yenilir.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.